Hey kameraman, yaklaş yaklaş. Bu kutunun içinde bu tiplerle olmaktan artık çok sıkıldım. Dışarı çıkıp süper oyuncaklardaki yerimi almak istiyorum. Ne yapıyorsun? Boş ver şimdi onları çekmeyi. Beni çek. Gel yukarı doğru. Evet evet, doğru yerdesin. Evet, çok sıkıldım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Arkadaşlar, sizlere de merhaba. Beni tanıyorsunuz, öyle değil mi? Ben Solomon Grundy. Kötülerin en kötüsü, Batman'in en güçlü düşmanı. Şimdi bu kutuyu parçalayıp dışarı çıkacağım. Evet, oluyor. Az kaldı. Kutuyu parçaladım sayılır. İşte yavaş yavaş dışarı çıkıyorum. Evet, artık özgürüm. Artık ben de süper oyuncaklardayım. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. Solomon Grundy kutudan çıktı. Onu durdurmam lazım. Ama bu kutudan çıkmam imkansız. Solomon Grundy, bizi de çıkar. Hadi birlikte kötülük yapalım. Kötüler, tabii ki sizi de bu kutudan çıkaracağım. Ah, bu ses de ne? Birisi geliyor. Hemen saklanmalıyım. Evet, hadi bakalım yeni bir çekim zamanı. Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bugün yepyeni bir oyuncakla karşınızdayım. Ama o da ne? Solomon Grundy kutudan çıkmış. Solomon Grundy neredesin? Batman, Batman çabuk yardıma gel. Evet Alper, sana nasıl yardımcı olabilirim? Batman, başımız büyük belada. Solomon Grundy kutudan kaçmış. Her an kötülük yapabilir. Onu hemen bulmalısın. Tamam, merak etme. Onu bulmak benim için çocuk oyuncağı. Önce olay yerinde küçük bir inceleme yapayım. Bakalım Gotham şehrinin bu oyuncak setinde başka eksik var mı? Batman burada. Joker burada. Nightwing'i de görebiliyorum. Evet, Robin ve iki yüz de orada. Sanırım Solomon Grundy işte tam buradan kaçmış. Evet, gördüğüm kadarıyla bu hasar yeni oluşturulmuş. Çok uzaklaşmış olamaz. Onu hemen bulmalıyım. <laughs> Sessiz olmalıyım. Oyuncak kutusunun arkasında olduğumu kimse bilmemeli. Bu videoda yalnızca ben yer alacağım. Ben Solomon Grundy. Batman, karşıma çıkma yoksa seni sinek gibi ezerim. Bu arada bu oyuncak seti de oldukça güzelmiş. İçinde gerçekten çok iyi figürler var. Solomon Grundy neredesin? Çık karşıma, çık karşıma dedim. İşte buradayım Batman. Al bakalım. Aa! <laughs> Ah, inanamıyorum. Solomon Grundy, sana da bu yakışırdı. Aniden karşıma çıkıp saldırmak. Neyse ki hala ayaktayım. Al bakalım. Bu tekme sana iyi bir ders olsun. Çabuk kutunun içine geri dön. Batman, beni bu kadar kolay yakalayabileceğini mi sandın? O kutunun içine bir daha geri dönmeyeceğim. Oraya gitmesi gereken biri varsa o da sensin Batman. Al bakalım. Oo, hayır, inanamıyorum. İnanamıyorum. Kutunun içinde şimdi ben varım. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ne? <laughs> Kurtulman o kadar kolay olmayacak Batman. Neyse, haydi artık arkadaşlar beni baştan aşağı şöyle güzelce bir görsün. Nasıl görünüyorum arkadaşlar? Benimle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hikayemi bilen varsa onlar da lütfen yazsınlar. Herkes öğrensin. Gördüğünüz gibi kolumu da havaya kaldırıp aşağı indirebiliyorum. Oldukça hareketli bir oyuncağım arkadaşlar. Şöyle arkadan da görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerimde yırtık bir yelek var. Nasıl görünüyor? Oldukça havalı, öyle değil mi? Gerçekten çok iyiyim. İstersem ayağımı bu şekilde havaya da kaldırabiliyorum. Çok güçlüyüm. İşte tüm detaylarımı gördünüz arkadaşlar. Alper her an gelebilir. Buradan uzaklaşmam gerekiyor. Ama diğer kötüleri de o kutudan dışarı çıkarmak için geri döneceğim. Bu yüzden süper oyuncaklara abone olmayı unutmayın. Ah, Alper geliyor. Gitmeliyim arkadaşlar. Videomuzu da beğenin, beğenin.
İnanamıyorum. Burada işler iyice karışmış. Batman, senin kutunun içinde ne işin var? Anlaşılan bugün arkadaşlar için yeni bir video çekemeyeceğim. Neyse, ilerleyen günlerde kalan oyuncak figürlerini arkadaşlar için tanıtırım artık. Zaten saat de geç oldu. Artık gitmeliyim.